Bazı insanlar çok içine kapanık, sessiz sakin veya kaçıngan veya çekingen veya çok utangaç. Şimdi böyle kişilik yapılarının da aileden gelen e, dışlanmışlıklar olabiliyor. Çocuklukta anneyi hiç kendini ifade etmezken görmeler olabiliyor. Anneanne de öyle olabiliyor. Yani aslında bunlar aileden geçen huylar diyelim veya herkesin renkleri kapatılmış olabiliyor ailede ve hani din baskısı veya sosyal baskı, çevre baskısı gibi kol kırılsın, yen içinde kalsın gibi olabiliyor. Etraftan sadece bunu görmüş olabiliyor çocuk, anne tarafından da baba tarafından da ve e, kendi renklerini ortaya koymaya çekinen bir insan olabiliyor. Peki ne yapıyoruz böyle çekingenlikler olduğu zaman insanın kişiliğinde? Çekingenlik dediğimiz şey aslında kendi içimizde çeşitli dışlanmış parçalar. Örnek vereyim. Diyelim ki anneannenin babası sakatmış, çok dışlanmış, çok geri plana itilmiş. Ta buradan açılıyor biliyor musunuz bu çekingenlik mesela. Veya işte e, evde bir üvey hala varmış, işte üvey e, hala çok çekingenmiş, çok atılmış. Bilinç altında e, bizim parçalarımız var, kişiliğimizin parçaları. Bir kısmı koruyucu parçalar, bir kısmı da e, baskılanan veya sürgün edilmiş parçalar veya susturulmuş parçalar. İçimizdeki bir taraf diyor ki sen de eğer renklerini ortaya koyarsan sen de o hala gibi, o dede gibi e, dışlanırsın, utanırsın. O yüzden sus diyen parça oluyor. Yani çekingenlik olduğu zaman veya dışlanma korkusuyla renklerini açığa çıkarmayan bir insan olduğumuz zaman, o zaman bakacağımız şey şunu anlayalım. İçimizde bir baskılayan bir yapı var, bir de baskılanan bir yapı var. Baskılayan yapı belki anneye benziyor, belki anneanneye benziyor ve onların da belki çocukluklarında baskılandıklarını görüyor olabiliriz. E, veya e, ailenin içinde e, utanan, sakat, işte e, ne bileyim evlatlık, e, dışlanan insanlar var. Bilinçaltı hep kendi dışlanmışlığını açamadığı zaman e, ailenin dışlanmışlıklarına üzülür. E, oralardan tıkanır o duygu. O duyguları açmaya çalışıyoruz ki kendi içinde dışlamasın parçalarını insan.